Evet arkadaşlar, bu bölümde Rivals oynayacağız. Biliyorsunuz artık TOTS geliyor, yani çok az kaldı. Cuma günü topluluk TOTS'uyla başlıyor. Öbür haftada yani 6 Mayıs Cuma günü de Premier Lig TOTS'ları gelecek. Biz paket açılışını büyük bir ihtimal o zaman yaparız. Zaten 45 tane de paketimiz var. Bunlar birikecek. O yüzden de şu anda Rivals oynamamız önemli. Hem de yeni taktiklerimiz var. Onları deneyeceğiz. O bakımdan hem taktik deneme hem paket kazanma. Ben zaten 4 maç kazanmıştım. 4 maç kazanacağız yani bu bölümde. Onun dışında yeni taktiklerimizi de deneyeceğiz. Maçlara geçelim. İlk önce size taktikleri de göstereyim. Hangi taktiklerle oynayacağımı. Biraz taktik değiştirmeye karar verdim. 4-1-2-1-2 taktikleriyle oynayacağız. İki şeklinde deneyeceğim. İki formasyonunda deneyeceğim. İlk önce bunu göstereyim. Bu kanatlı olanı. Genişlik 50, derinlik 70. Derinliği biraz arttırdım. Bunda genişlik 50, ceza sahasında yüklem falan her şey dengeli dengeli. Dizilişimiz zaten bu şekilde. Paqueta yerine aslında bir ara Mbappe düşündüm ama MO'da bence Paqueta güzel iş yapar. Çünkü defans bakımından bu taktik biraz sorunlu. Yani defansı zor yapılıyor. Çünkü geride bir tane CDM var. O yüzden alana yardım edebilecek bir adam orada olması önemli. O yüzden Paqueta'yı tercih ettim. Bunlarda göbekte kal var. Onun dışında bir şey yok. Aslında bunun bir tanesine şey verebilirim. Mesela Weghorst'a dayanıklılığı iyi olduğu için buna defansa dön verebilirim. Aynen. Tamam, bir tane daha dayanıklılığı yetersiz olan göbekte kalsın. Herhangi bir şey falan olmasın. Hatta buna neyse ileride kal demeyelim. Kanatlarda defansa dön. Orta için ceza sahasına gir var. Arkaya koşu yap vermedim. Ben kendim koşturmak istiyorum. Alanda ataklarda geride kal. Pas yollarını kapat ve merkezi kapat verdim. Beklerde de ataklarda geride kal. Zaten kendimiz koşturmak istediğimiz zaman koşturuyoruz. 4-1-2-1-2 ikinci varyasyonu da bu şeyin Gorilla'nın taktiği. 40 genişlik, 70 yine derinlik. 35 burada atakta şey var. Sadece fırsat yaratmada doğrudan pas kullanıyor. Ben de bir denemek istedim. Bakalım yani bu etkili olabilir. 4-1-2-1-2 dar da zaten kullanılan bir formasyon. Ceza sahasına yüklem bu şekilde. Köşe vuruşları ve serbest vuruşları onunki daha farklıydı ama ben bir de tutmayı uygun gördüm. Dizilişimiz bu şekilde. Alan Paqueta, Neymar, Quaresma forvet arkası oynayacak. Çünkü Quaresma 5-5. Talimatları da hemen göstereyim. Yine dediğim gibi bunlarda bu sefer arkaya koşu yap var. Göbekte kal falan hiçbir şey vermedim. Weghorst'ta yine defansa dön var. Siz de eğer bu şekilde kullanacaksanız staminası iyi olana defansa dön deyin. Quaresma'da hiçbir şey yok. MO'da her şey dengeli de. Sol CM'de ataklarda geride kal var. Onun dışında başka bir şey yok. Sağ CM'de hiçbir şey yok. Değil mi? Aynen, hiçbir şey yok. Alanda ataklarda geride kal ve merkezi kapat var. Yani bunlarda merkezi kapatmıyoruz. Çünkü o zaman kanatlar çok boş kalır. Yani en azından merkezi kapatan alan var ama kanatları kapatan kimse yok. O yüzden bunlar kanatları kapattı. Yani varsayılanda kalıyor.
Sadece Paqueta'da ataklarda geride kal var. Zaten Paqueta biraz daha yani Neymar ve Quaresma'ya göre defansif olduğu için ona onu vermeye uygun gördüm. Gorilla da öyle zaten vermiş. Ondan baktım. Beklerde de ataklarda geride kal ve bindir var. Çünkü önleri bomboş. Direkt öne doğru bindirecekler abi ben koşu talimatı verdiğim zaman. Bakalım böyle. Taktiklerimiz bu. Bakalım inşallah işe yarar. Haydi. Evet, 4 galibiyet lazım. Hızlıca alıp gidelim. Tabii taktiği de güzelce deneyelim. Eto'o, Tonali, Mkhitaryan güzel bir İtalya kadrosu. Ben 4-1-2-1-2 genişle başlayacağım. Ondan sonra eğer sıkışma durumunda dar olanına dönmeyi düşünüyorum. Büyük hata geldi. Penaltı. Penaltı. Vallahi saçma bir penaltı ama. Cruyff'la peki müthiş penaltımızı atmadık mı? Attık. Bak şu çok ekstra işte. Bak şu taktikte şu çok ekstra. Bunu ne 4-4-2'de ne 4-2-2-2'de bulabilirsiniz. Yok, olmuyor. Orada MOO olması gerçekten bir pas açısı yaratıyor ya. Uf, Weghorst'um devam ya. Ha, tabii şimdi bu 4 maç yani çok zorlu rakipler geleceğini düşünmüyorum. Bunu bir VL'de denemek lazım. O yüzden bu taktiği VL'de de deneyeceğim. Şimdiden bir alıştırma yapıyoruz. Bakalım zaten iyi rakip gelirse onda da deneriz. Evet, rakibimiz Rijkaard, Drogba, Overmars, Türk, Galatasaray. Hadi bakalım güzel maç olsun. Bu sefer de 4-1-2-1-2 darı deneyeceğim. Direkt onunla başlıyorum. Çok iyi pas. Oy, harika pas ya. Uf, harika. Çok güzel koşturduk. Çok güzel de geri döndü. Aa, Weghorst'tan o nasıl kaçtı? Çok güzelsin Weghorst. Çok iyi. Oy, o nasıl gol olmadı? Baksana abi, her top bizde ya.
Uf, oy. Güzel yani 4-1-2-1-2 dar da iyi. Yani defans olarak sanki biraz daha iyi gibi, bilmiyorum. Orta sahada kalabalık olunca bir tık daha iyi gibi mi? Ya da işte bunu iyi bir rakibe karşı test etmek lazım. Yani rakibimiz çok kötü değil ama yine de bizim seviyemizde değil. Ama taktik olarak yani belli ediyor kendini. Yani ortada bir kalabalıklık var. Aynı şekilde kanatlarda da boşluk var. Yani kanatlardan gelen etkili gelen rakipler için sıkıntı olabilir. Baksana her yerden adam kaçıyor. Basit yani. Yani bu kesinlikle bu özel taktiklerinizde bulunması gereken bir taktik. 4-1-2-1-2 gerçekten darı kesinlikle olması lazım. Baksana her yerden adam geliyor. Bir anda ileride ceza sahasında yüklen falan da tabii 8'de 7'de falan. Paqueta'nın yardımını görüyorsunuz yani direkt alanın yanında. Onun için o MO'ya defansa dön vermek çok önemli. Yoksa sıkıntı olur. Yani defans yaparken bir anda orada ortada iki kişi gibi kalıyor ve güzel bir gol yedik. Hızlı oynadı. Güzel. 5-1 kazandık. Ya rakibimiz çok çok iyi değildi ama kötü de bir oyuncu değildi. Yani basit oynuyordu diyelim. O da 4-4-2 oynamış zaten. Eline sağlık. 20 <laughs> tane şut çekmişiz. Bu taktikte mesela 4-1-2-1-2 darda ve yani genişte Weghorst gibi bir forvetiniz varsa işiniz daha kolaylaşıyor. Çünkü ileride top tutabilen bir forvete ihtiyaç var yani özellikle 4-1-2-1-2 darda. Çünkü etrafında çok adam olduğu için o top attığınız santraforun topu hemen kaybetmemesi lazım. O yüzden de bu fizikte bir <laughs> oyuncunuz olursa güzel olur. Yani bu fizikte çok bir oyuncu yok ama yine de buna yakın statlarda biri olursa güzel olur. Şimdi bu maçta şeyi deneyelim. İlk maçtaki gibi geniş formasyonu deneyeceğim. Eğer zorlanırsam zaten maç içinde dar olana döneceğim. Evet, rakibimizi bulduk. Bakalım nasıl bir kadro geliyor. Totti, Messi, Mbappe. Biraz daha iyi bir takım geldi diye düşünüyorum. Rakip de iyi diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Ama gölgeli stadı verme bana ya. Genişle başladık hadi. Abi şu gölgeli stat bu ne ya? Zaten gözümüz bozuk. İyice bir de bozacaksınız bizi ya. Buraya bak, ne olduğunu görmüyorum ki. Topu tutuyor muyum, tutmuyor muyum? Buraya bak, gölgeden güneşe geçerken bir şey oluyor. Çok boşluk veriyor. Oo, patlar. Büyük patlar. Arkadan 18 kişi geliyor çünkü. Pas atarsa pas atamadı ya. <laughs> Dönemedi. Dönemedi yani. Bildiğin dönemedi de. Onu nasıl kaçırdın?
Rakip çok baskılı oynuyor ama gerçekten bu taktiğe tutmaz. Gol. Bakın Paqueta mesela, gördünüz mü? Ben de diyorum niye o kadar Cruyff niye o kadar ağır kontrol etti ya. <laughs> Paqueta orada MO görevini gayet güzel bir şekilde yapıyor. Yemin ediyorum görmediğim için savunamıyorum ya. <laughs> Of of of, taktik akıyor yani, rakipler de akıyor da. Çıkar mı? Çıkmıyor. Devam. Hayda, yediğimiz gole bak. Kim attı? Messi. Oğlum bu nasıl bir futbol anlayışı ya? Güzel. Uf, Cruyff ne yaptın oğlum orada ya? Rakibimiz büyük bir ihtimal çıkacak diye düşünüyorum. Çıkmadı. Çıktı. Güzel. Yani şu taktikte gerçekten Paqueta'nın desteği güzel kanatlardan. Yani mesela bu taktikte daha rahatım. Ama 4-1-2-1-2'de daha böyle komple sanki hücum edip defans yapılıyormuş gibi hissediyorum. Burada da ya paket burada gerçekten şu taktikte kilit rol abi Paqueta ya. Gerçekten. Oradaki oyuncunuz kilit rol. Atakta MO rolünü üstleniyor. Orada forvet arkasında bir ekstra adamınız oluyor. Rahatlatıyor atağı, paslaşmayı. Defansta aynı zamanda alanın yanına geliyor. Bir anda 4-4-2, 4-2, yani ne bileyim 4-4-2'nin ikinci varyasyonu gibi falan oluyor. O yüzden bu taktikte ustalaşılırsa bence güzel bir taktik ya. Haydi bakalım, kazanırsak son maçımız diyecektim de kardeşim sen ne yaptın? Güzel, tamam, güzel güzel güzel. Taktiği deneriz. Bu sefer darı deniyorum. Aynen. Dar formasyon. Şimdi işte gerçek sınavımız başladı. Rakip de baskı oynuyor. Çok güzel. Evet. Direkt yedik. <laughs> Alabilirdi aslında orada ya. Ama Ronaldo farkı işte. Offside yok. Lan? Lan oğlum pas veremedim ya. Ay, ikidir geçmiyor.
Sakin. Sakin girmeyin. O ama bak işte abi şunu yapmayın ya. Ben orada ah, niye ikisi de aşağı çıkmayacağım lan. Çıkmayacağım. Yani orada ikisi de aşağı gidiyor. Şu saçma gol ya. Vallahi saçma gol. Ha Quaresma ama başlayacağım ha. Adam şey oynamıyor ya. Takım oynamıyor. Vallahi takım oynamıyor şu anda. Ben bir şey diyeyim. Ben genişe geçersem bu adamı yenerim. Çok iyi. Bu sefer vuracağım. Lan oğlum. Tamam tamam, yeneceğiz yeneceğiz. Şuraya bak, dönmüyor ya. Adamlar oynamıyor resmen. Ben de bu maç bende ya. Yakın köşe. Evet. Bu maçı kazanamayacaksın. Hayır. Bu maçı kazanabilmek için yeterince iyi değilsin. Evet. Evet. Geliyor geliyor. Bak genişe geçtim. Maç 2-2'ye geldi. Bak oyun okuma desem var. Taktik teknik desem var. Çünkü bu adam niye? Kanatlardan acayip boşluk veriyor. Onu gördüm. Ve direkt ona şeye geçmeye karar verdim. Baksana çok boşluk veriyor yani. Paketam da geliyordu. Paketam da geliyordu ama Weghorst'a geldi. Vur abi vur. İleride Weghorst var nasıl olsa. Baksana adam garip oynuyor yani. At. Güzel. Paketa. Değil Cruyff. Çok bu bölüm çok karıştırdım Paketa ile Cruyff. Abi şu Ronaldo'ya paslar neden bu kadar şey geçiyor ya? Bu adam bug'lı mı ya? Bug'lı zaten de. Adama üçgen atıyorsun böyle benim oyuncular etrafındakiler çil yavrusu gibi dağılıyor. Ya yapışma falan yok yani.
Yani şu adam gerçekten kötü ama mesela elinde bir tane Ronaldo var abi. 3 tane gol atıyor anasını satayım. Yani işte kadroda bir yerde önemli. Sana böyle bir yani oyun anlayışı yok ki. Çok iyi. Doğru. Doğru yerde seçtik. Tamam, olabilir. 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 Oyunda tutacak o belli. Belli. Rakibi oyunda tutacak. Of, gerçekten yani çok sinirleniyorum da neyse ya. Savunmayla alakalı hiçbir sıkıntı yok. Adamda bir boost var şu anda. Cruyff helal lan. Şimdi ben 4-1-2-1-2 dara döneceğim. Biraz çünkü defansif müdahalelerimde sıkıntı görüyorum. Heh, bu kadar ya. Bu kadar. <laughs> Bu nasıl maç oğlum ya? Adamda hiçbir şey yok. Gördüğüm en kötü oyuncu ama 5 gol attı <laughs> anasını satayım. Bu nasıl bir çelişki? Weghorst çok teknik. 2 metre boyuna göre inanılmaz teknik. Evet, maç bitti. Rakibimiz oynamayı bıraktı zaten. Güzeldi. Yani taktiklerin ikisini de denedik. İki maç birini, iki maç birini denedik. Bu maç özellikle güzel oldu. 4-1-2-1-2 darla başladık. Sonra genişe döndük. Rakibin oyununu okuyup sonra tekrar dara döndük. Zaten 6 şutu var, 5 golü var. Güzel. Ödülümüzü de aldık. Şeye de çıktık zaten değil mi? Aynen, yok. Bir maç sonra çıkacağız. Tamam, en azından ödülümüzü aldık. Rivals'ı da boş geçmemiş olduk. Şimdi şu taktiğe gelecek olursak hemen bir tekrar bakalım. Şöyle göstereyim ben. 4-1-2-1-2'yi daha çok sevdim. Kendime daha yakın bir formasyon olduğunu düşündüğüm için, daha kanatlı olduğu için, daha kanatlardan adam geçebildiğim için daha çok sevdim. Hemen bir bakalım. Burada önemli olan dediğim gibi bu taktikte gerçekten Paqueta çok kilit rol abi. Paqueta gerçekten bu taktiğin olmazsa olmazı. Yani oraya öyle bir oyuncu koyacaksınız ki mesela oraya Mbappe olmaz. Ya çünkü o adam defans da yapabilmeli. Yani oraya gerçek MOO olmamalı. Ya olursa da böyle ne bileyim Gullit gibi, Paqueta gibi mesela Paqueta'nın birthday kartı orası için muhteşem. Aouar'ın şey kartı mesela Aouar çok güzel olur. Ondan sonra Renato Sanches tarzı bir kart.
Bunlar güzel olur. Onun dışında zaten diğerleri hani 4-4-2 gibi yani taktik şey olarak. Zaten defans yaparken Paqueta geri geldiği için 4-4-2 oluyor. Yani maç içindeki görüntüsüne bakın. Atak yaparken de orada bir MO oluyor ve ekstra gerçekten size bir kolaylık sağlıyor. Çünkü 4-4-2'de ve 4-2-2-2'de oradaki oyuncu eksikliğini hissediyorsunuz ama bunda öyle değil. Atakta gerçekten güzel bir taktiğe dönüşüyor. Yani şu şekilde çok güzel oluyor. Tabii şimdi bunu bir VL'de denemek lazım. Ama ben beğendim. Mesela son maç güzel oldu. O örnek olarak güzel oldu yani. Ve şuradaki dayanıklılığı yüksek olan adamın geriye gelmesi de defans yapmanızı kolaylaştırıyor. Zaten bunlarda defansa dön var. Bunlar bir de kanat olmadığı için, yani sağ kanat sol kanat pozisyonu olmadığı için daha sol orta saha ve sağ orta saha olduğu için daha zaten defansa yakınlar. O da işinizi kolaylaştırıyor. Alan zaten ataklarda geride kalmaz. Mesela bunda pas yollarını kapat dedim. Bunu bir bakalım yani deneyeceğiz. Bu taktiği daha deneyeceğiz ama ilk izlenim olarak ben sevdim. Değişiklik de iyidir zaten. 4-1-2-1-2 dara bir bakalım. Bu taktiği de sevdim. Şöyle sevdim. Abi çok iyi yükleniyorsun. Yani bu taktikle ortadan cepheden gerçekten çok iyi hücum ediyorsun. Bu taktiğin de yine kilit rolü bence Quaresma. Yani oradaki MO'daki adam. Onun dışında orta sahalarınız bu taktik için Neymar mesela oraya çok uygun değil ama yanında mesela Paqueta gibi bir merkezi orta saha olursa iki yönlü o zaman kurtarır. Zaten bir tane de sağlam bir CDM'niz var. O zaman kurtarır. Ama iki tane mesela Neymar gibi oyuncu olmaz oraya. Paqueta'nın yerinde gerçekten merkez orta saha iki yönlü, çift yönlü bir adam olmak zorunda. Bu taktik şöyle zaten yine baktığımız zaman direkt doğrudan pas, boşluklara çok koşu görüyorum. Mesela şuradaki en son forvetin yaptığı koşu gibi. Birkaç kere öyle Cruyff'u denedim ama offside oldu. Onun zamanlamasını iyi ayarlamak lazım yani. Gördüğünüz anda atmanız lazım. Ama güzel ceza sahasına yükleniş, ondan sonra Quaresma gerçekten bu iki taktikte de ben yani MO'ları çok beğendim. Çok gerçekten kilit rol oynuyorlar. Güzel beklere de bindir verdiğiniz zaman böyle kalabalık bir hücuma çıkıyorsunuz. Ama işte mesela son maçta ben göbekten çok oynayamadım. Çünkü rakibimiz baskı açmıştı ve baskı açtığı zaman da zaten orta sahada böyle bir curcuna oluyor. Top kapma curcunası oluyor. Ana baba günü oluyor orta saha. O yüzden daha kanatlara yaydım oyunu. Kanatlardan aldığım topları da 1-2 skill'le geçip zaten arkam bomboş. Önemli olan o baskıyı kırmak deyip kanatlı versiyonuna geçtim. 4-1-2-1-2'ye geçtim yani sağ orta saha sol orta saha olanlı. O zaman diğer taktik işe yaradı. Bu taktik daha zor rakiplere karşı ama bence iş yapar. Yani savunma bakımından özellikle beni rahatlattı. Bakalım dediğim gibi bunları FUT Champions'ta deneyeceğiz zaten.
Güzel oldu ya, güzel yani. Takımımızı biraz daha geliştirebilirsek, Quaresma olsun, ondan sonra şu Neymar olsun. Kanatları şu TOTS döneminde biraz daha upgrade'leyebilirsek, bekleri de istiyorum. Bekler de yani Carlos hiç iyi değil bu arada. Gerçekten hiç iyi değil. Çok hata yapıyor. Yani çeviklik dengesi falan çok kötü. Daha iyi bekler var. O yüzden bekler ve kanatlara upgrade yapmamız lazım. Bir de Paqueta'yı FUT Birthday yaparsak harika olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.